Merhaba. sekiz Mart iki bin yirmi Pazar. Her zaman olduğu gibi genel senetleri değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Genel senetlerden Garanti Bankası'na bakacak olursak, normal şartlarda endeksle beraber, e, Garanti Bankası da, e, on altmış on yetmiş bölgesine bir tepki verebilir demiştik ve Garanti Bankası en yüksek verebildiği tepki on altmış iki olarak çalışmış oldu ve o bölgenin üzerinde kapanışlar yapamadığı için tekrar bir endeksteki durumla beraber geri çekilmiş oldu. Tabii Garanti Bankası'nda oluşan normal şartlardaki şu yükseliş, e, ana trendinden sonraki bölümde, e, herhangi bir sıkıntı yok demiştik ve o bölgenin altına da düşüş olmadığı sürece Garanti Bankası'nda yükselişlerin devam etme şansı devam ediyor halen daha. Yani sekiz elli bölgesi. sekiz elli bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece Garanti Bankası daha aşağılara düşmesi, e, söz konusu değil ve ana yükseliş kanalını bozmamış oluyor Garanti Bankası. Tabii Garanti Bankası nereden sonra ana yükseliş kanalını bozar? Yani normal şartlarda, e, şu yedi yetmiş bölgesinin altına düşüş yaparsa Garanti Bankası'nda sıkıntı yaşanabilir. yedi yetmişlere kadar olan bölge, e, önemsenebilir ama oranın altına düşüş olmadığı sürece ana yükseliş kanalı, e, sıkıntısız bir şekilde devam ediyor. Şu bölgenin, e, dirençleri de görmüş olduğunuz gibi Garanti Bankası'nda buradaki bölge o yüzden geçilemedi. Yani Garanti Bankası'nın, e, ana yükseliş kanalının üst direnci olan on altmış bölgesi. Oraya takılmış oldu ve orayı geçemedi. Tabi orayı geçtikten sonra üst bölge olan şu bölge devam ediyor. Gördüğünüz gibi e, neresi? on bir elli bölgesi. Yani on altmış bölgesinin üzerine çıkabilirse Garanti Bankası on bir elli bölgesinde dirençle karşılaşabilir. Normal şartlarda da, e, tabii ki Garanti Bankası'ndaki şu bölgede oluşan bu, e, destek bölgesi de yani şurada aşağıya kırılmış oldu. Buradan sonra ve bu bölge çalışıyor.
Tabii şu andan sonra önemseyeceğimiz Garanti Bankası'ndaki en önemli direnç bölgesi on altmış bölgesi, on altmış bölgesinin üzerinde de on bir elli bölgesi olarak devam ediyor. Tabii en altta da sekiz elli bölgesi destek konumunda. sekiz elli bölgesinin altına düşüş olursa yedi yetmiş bölgesi önemsenmeye devam edecek. on altmış bölgesinin üzerindeki kapanışlarla beraber e, burayı sağlamlaştırıp o da endeksteki durumla beraber yatay yaparak bu bölgeyi sağlamlaştırmak isteyebilir. on bir elli üç bölgesinin üzerinde kapanışlar yapılırsa da e, tabii ondan sonra şuradaki bölüm e, yani yukarıdaki hedeflere doğru e, devam etme şansını bulabilir. on iki bölgesi en e, sağlam direnç konumunda görünüyor Garanti Bankası'nda. Tabii bir diğer senedimiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda en önemli destek bölgesi olan onlu bölge e, çalıştı demiştik. Buradan tepki verdi ve oradan sonra on iki elliye kadar yükselebildi. E, yani on iki yirmiye kadar yükselebildi. on iki yirmiden sonra tekrar bir düşüşe geçmiş oldu. Şimdi Türk Hava Yolları'ndaki e, durum buradan sonra gayet önemli bir duruma gelmiş oldu. Çünkü Türk Hava Yolları şayet e, bu bölgeyi aşağıya kırarsa e, Türk Hava Yolları'nda derin bir düşüş gelme ihtimali çoğaldı. Çünkü çift tip, yani normal şartlarda bir aşağıda olduğu için, yani dip konum aşağıda olduğu için burada e, artık aşağıya kırılım gelirse e, Türk Hava Yolları büyük bir sıkıntı yaşayabilir konuma gelmiş oldu. Türk Hava Yolları'nda en önemli destek bölgemiz sekiz otuz beş bölgesi bana göre. sekiz otuz beş bölgesi aşağıya kırması Türk Hava Yolları'nı e, daha derinleşecek durumlara getirebilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Yani sekiz otuz beş bölgesinin altında beş sıfır dokuzlara kadar düşme söz konusu olabilir. Tabii bu durum nereden sonra gerçekleşecek? Şuradaki bu yapmış olduğu e, çift tip e, durumunu bozduktan sonra. Yani ne kadar da olsa burası çift tip konumunda olmuş oldu. Aşağıya sarksa da bu on elli beş fiyatı bana göre önemsenmeli. on elli beşin altında e, bu senaryo çalışmaya başlayabilir. Dikkat etmemiz lazım. Bu senaryo şayet e, tepki vererek yukarıya e, şuradaki on yirmi bölgesini geçerse o zaman burası destek konumunda çalışabilir.
Şu anda tabii ki e, normal şartlarda bu konum destek olarak, yani şuradaki iki kapanıştan sonra çalışmış gözükse de bu buranın düzeltmesi ise o zaman burası destek olarak çalışabilir. Yani pazartesi günü veya salı günü mutlaka tepki vererek şurada saatlikteki durumuna bakacak olursak Türk Hava Yolları çünkü önemli konuma gelmiş durumda. Yani e, pardon saatliği açmadık. Saatliği açalım. Türk Hava Yolları'nda takip edeceğimiz normal şartlarda saatlikteki şu bölüm olacak. Yani saatlikte on bir yetmiş beş on bir seksenli kapanışlar yapmaya başlarsa Türk Hava Yolları pazartesi ve salı e, günü özellikle, o zaman Türk Hava Yolları aşağıya düşüşü e, durdurmuş olabilir konuma gelir. Fakat on bir yetmişlerin özellikle de on iki otuz bölgesinin üzerinde şu bölgede e, kapanışlar yapabilirse Türk Hava Yolları on iki otuz bölgesinin üzerinde kapanışlar yapabilirse o zaman düşüş büyük ihtimalle e, durmuş sayabiliriz. Fakat bu on iki otuzların üzerinde kapanışlar meydana gelmediği sürece düşüşün devam etme ihtimali söz konusu. Türk Hava Yolları'nda bu şekilde takip edebiliriz. Diğer senedimiz Kardemir D. Kardemir D'deki durumda aynı endeksteki duruma e, benzer şekilde, yani yukarıya tepkisini verebildi ama üst direnci o da geçemedi. Üst direnci geçemediği için de yani iki seksen beş direnciydi. En yüksek iki seksen bir e, görüp oradan tekrar bir geri dönüş gelmiş oldu. Kardemir D'de de yani normal şartlarda şu bölümdeki bu düzeltme süreci ve bu kanalı devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi yani iki elli beş bölgesi önemli destek konumunda. iki elli beş bölgesinden sonra yani iki elli beşin altına düşüş yaparsa o zaman şu bölgedeki e, normal şartlarda iki otuz beşli bölgeyi takip etmemiz gerekecek. iki seksen beş halen daha direnç olarak devam ediyor Kardemir D'de. Ya tabi burada oluşturulan artık şu şekilde de bir e, kanal olmuş oldu. Yani normal şartlarda bu bölgeyi de bu şekilde takip edebiliriz. Diğer senedimiz Petkim. Petkim de aynı şekilde üst direnç bölgesi olan şu bölgeyi geçemediği için yani normal şartlarda geçip üzerinde kapanışlar yapması lazım demiştik. Hem endeks hem Garanti Bankası hem Kardemir'de e, ve Türk Hava Yolları için geçerli olan bölüm. Bakın bir gün kapanış yapabilmiş o bölgenin üzerinde, diğer günler altta gerçekleşen kapanışlarla beraber yani şu bölgeyi e, yukarıya geçip üzerinde kapanışlar yapamadığı için normal şartlarda bu e, kanal aynı şekilde burada da Petkim'de de devam ediyor.
Ve e, Petkim'in en önemli durumu şu şekilde e, takip edilebilir. Yani bu kanalın alt bölümüne geçiş yaparsa Petkim, o zaman düşüş başlayarak şuradaki bölgeye tekrar gelip çift dip yapmak isteyebilir. Yani bu bölgede çift dip bölgesine doğru bir düşüş gelme ihtimali üç elliden sonra, özellikle üç kırk dokuz, üç kırk beşten sonra e, bu düşüş gelip üç yirmi beşlere kadar çift dip için bir durum başlayabilir. Yani pazartesi ve salı günü için e, Petkim'in de üç altmış beşli kapanışlar yapması gerekiyor. üç altmış beşli kapanışlar yapmazsa e, bu düşüşün gelme ihtimali söz konusu olabilir. Genel senetlerdeki değerlendirmelerimizde bu şekilde. Ee, önümüzdeki hafta tekrar buluşmak üzere. Selamlar, saygılar, hoşça kalın, teşekkürler.